Diyorlar ki Fes ve kravat takmanızı tenkit ediyorlarmış. Bu nasıl bir mantıktır? Hem Osmanlıcı hem İslamcı böyle olduğunu söylüyor. Sonra da batılılaşma alameti olan fes ve kravatı takıyor diyorlar. Bu husus hakkında ne söylemek istersiniz?
Bunu ben çok söyledim ama onlar fessiz zannediyorlar, batılı bir şeydir. Bu Kemalistlerin yalanıdır. Yunan'dan alınmış diye. Efsun askerlerinin bu fese benzer bir serpuşu vardır. Bir defa o mavidir. İkincisi sünnet takkesi gibidir. Bu fesin menşei Fas'tır. Fas'ta Fes diye bir şehir vardır. O şehirden çıktığı rivayet olunur. İkinci Mahmut birçok hayri hasenatı, İstanbul camilerinin hepsinin tamiratını yapmış bir adam. Ama batıdaki teknik terakkiyi doğru izah edememiş olmaktan mütevellit, Türkiye'ye ilk defa yanlış adımlar attırmış bir adamdır. Tanzimatı da o ilan edecekti. Ben Tebam'ın Müslümanını camide, Hristiyanın kilisede, Yahudisini havrada tefrik etmek isterim. Sokakta fark kalmasın. Halbuki sokakta Yahudinin kıyafeti başka, Hristiyanın kıyafeti başka, Müslümanın kıyafeti başkaydı. Tanzimata kadar bir gayrimüslim Müslüman kıyafetiyle sokakta dolaşamazdı. Silah taşıyamazdı. Müslümanın yanında at üstünde gezemezdi. Bunlar Hazreti Ömer'in Kudüs'ün fethinde koyduğu kaidelerdi. Bunları 2. Mahmut kaldırdı. Oğlu da tanzimatı ilan etti. Bu tavizler resmileşti. 2. Mahmut kıyafet inkılabı yapmak istedi. Evvela bu kıyafet inkılabı için Yeniçeriliği lağvettiğinde onun yerine sarayda muhafız kıtası olarak her eyaletten bir tabur asker celbetmişti. İşte Suriyeliler Suriye kıyafetiyle, efendim Yemenler Yemen kıyafetiyle, Faslılar Fas kıyafetiyle böyle bir paşalarıyla çıktı dışarıya. Bu Müslüman askerlerin kıyafetini tetkik etti. Teke indirecek. 480 çeşit serpuş vardı o güne kadar. 480 çeşit.
Bizim Mimar Hilmi Sözen zamanında bunun müzesini yaptı, dökümünü yaptı, açık hava müzesi yaptı, oradan biliyorum. 480 çeşit. Bir adamın serpuşundan katip midir, vezir midir, maliyede memur mudur, nedir anlarsın. Asker midir, askerin hangi sınıfıdır? Mezar taşlarına bakarsanız, mezar taşları da orada yatanın mesleğine göre başlık ihtiva eder. Bunu kaldırıyor, teke indirecek. Hadisenin, yani fesin kabulleniş şekli böyle olmuştur. Herkesin kıyafetini tetkik etti. Faslıların fesini beğendi. Bunu kabul edelim. Tek olacak ya, bayrağımızın renginde dedi. <coughs> Fas'tan gelen taburun başında bu vardı. Gelelim İslami şeraite. İslamiyet muayyen bir serpuş şekli emretmez. Sarık İslam'dan evvel de vardı. Film yapıyorlar Hazreti Peygamber'in devrindeki harpleri. Ebu Cehil'in başı da diğer Arapların başı gibi. Ama İslamiyet'te bir kaide var. Secde 7 rükün iledir. Nedir o 7 rükün? Birincisi alın. İkincisi avuç içleri. Etti 3. 2 diz kapakları 5. 2 de ayak uçları 7. Bunlardan biri yere değmediği zaman secde fasittir. Takkeni indir kaşına, secdeye git, namazın fasittir. Şimdi hiçbir hoca tenezzül edip fıkhi bilgileri cemaate aksetmiyor. Yüksek perdeden felsefe yapmaya kalkıyor. Halbuki camide asıl öğretilecek olan işler bunlar. Şu alnını kaşına kadar indir bunu, secden fasit. Secdede ayağının birini kaldır, namazın fasit. Çünkü kat'i emirdir. Rükün, 7 rükün iledir secde. Alnı örtmeyen her şey mubahtır İslam'da. Onun için 480 çeşit serpuşun 480'de alnı serbest olan serpuştur. Bu da böyle olduğu için bunda bir mahsur görmedim. Buna itiraz oldu mu? Oldu. Ne tarzda? Bu İslami değildir diye değil. Kemalistler öyle iddia ediyor. Kavga dövüş fes geldi diyor. Hayır. Teke indirmeye itiraz oldu.
Ben alnımı örtmedikten sonra başıma ne istesem koyarım. Devlet bunu tayin edemez. Ama sonra daha neler oldu? Bilmem nerede frak giyeceksin, bilmem nerede şapka giyeceksin. Namazda şapka giymeniz lazım diye bile tamin var. Şapka düşüyor secdeye gittiği zaman bu sefer de baş açık olur mu diye soruyorlar. Demek oluyor ki İslami noktayı nazardan fese itiraz vaki olmadı. İtiraz teke indirilmiş olmasına. Ve bu haklı bir itiraz. Ama ne oldu? Fes Osmanlılığı ifade eder, umumileştiği için bir serpuş haline geldi. Araplar fes mi kullandı? Hayır, Mısır kullandı. Badiye'de, Suud'da gene Suriye'de başka şekiller oldu. Fes kullanan da oldu. Bu da yani tamamen yürümedi. Tamamen yürüdü İstanbul'da. Güzel. Şimdi fes koymak niye Osmanlı'ya aykırı oluyor? Fes'i Mustafa Kemal getirmedi. Fes'i Osmanlı getirdi. Zaten de vardı. Şer'an da buna bir itiraz olmadığına göre ne beis var? Ben Türkiye'ye ilk döndüğüm zaman Fulya'da oturuyordum. Arabadan indim. Mahallenin çocukları Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur diye tempo tuttular. Yaklaştım onlara. Niye böyle yapıyorsunuz? Dediler sizi karşılıyoruz sizin için. Neden? Festen dolayı. Size bu fes neyi hatırlatıyor dedim. Mahalle çocuklarının 8-10 yaşı. Osmanlı'yı hatırlatıyor amca dediler. İşte ben de onun için koyuyorum. Bunu Mustafa Kemal yasak etmedi mi? Ben de tabela taşıyorum. Ben Kemalist değilim elhamdülillah. Tabelam bu benim. Çünkü buna düşman olan Kemalist. Ben buna dostum. Onun düşman olduğu her şeye dostum. Güzel. Gelelim kravata. İslam'da taklidin hükmünü bilmiyor bunu söyleyenler. Eğer bu kravat İslam'a aykırıysa ceket de aykırı, pantolon da aykırı, şu gömlek de aykırı. Ben çocuktum. Bu yakalı gömleğe Frenk gömleği deniyordu. Bu batıdan gelmedir. Yakasızdır Müslümanın gömleği o güne kadar. Frenk gömleği. Ceket adı belli. Adından belli. İtalyanca, Latince. Pantolon Latince.
Bunda 2. Mahmut getirdi. Sultan Vahidettin bir halifeydi. Onu söyleyen bir baksın, Sultan Vahidettin kravatlı. Abdülhamid'in de kravatlı resmi var. Onlar da mı bu alameti küfürdü de bunu boyunlarına taktılar? Adette taklit de bir beis yoktur. Adette taklit beis olsaydı ceket de bizi dinden çıkarırdı. Alamette taklit tehlikelidir. Sen haçı artı işareti kabul ettim de buraya asıyorum diyemezsin. Çünkü onun şayi olan vasfı Hristiyanlığın sembolü olmaktır. Sen ne dersen de onu yakana taktın mı sen imanda zaafa uğrarsın. Men teşebbehe bi kavmi fehuve minhum, peygamber hadisidir. Kim bir kavme benzerse ondan olmuştur. Ulema bu benzemeyi adette değil, alamette anlamaktadır. Adette birçok işlerde beraberiz insan olmak itibariyle. Yani bizim ecdadımız yer yatağında yatardı. Benim çocukluğumda bizim evimizde karyola yoktu. Akşam serilir, sabah kaldırılır, yüklük denilen bir yer vardı. Belki Anadolu'da hala böyledir birçok yerler. Perde önüne çekilir, kaldırılır. Akşam serilir, sabah kaldırılır. Şimdi karyolada yatmak, kafirden gelmiş bu karyola. İmana aykırı mı diyeceksin? Masa yok, masa, masa. Gidin Topkapı Sarayı'na bakın bakalım. Tanzimat'ın sarayı. Hem de en yeni zamanda masa var mı? Bizim belli sehpalarımız vardı. Koltuk kanepede batıdan gelmiştir. Dolmabahçe Sarayı'nın bütün mobilyası İngiliz Maple mağazasından ısmarlamadır. Şimdi padişah koltukta sandalyede oturdu Avrupalı gibi. Bizim çocukluğumuzda yer sofrasında biz yemek yerdik. Bizim evimizde bile masa yoktu. Masa başında yemezdik. Çok evde de yoktu. Bakır sinimiz vardı.
Böyle arkalıksız küçük bir sandalye gibi açılır kapanır, hatta şey vardı. Ayak, onu yere koyarız, önüne otururuz. Göbeğimiz hizasındadır o sini. Hep beraber sinin başına yerdik. Şimdi masada yemek yiyorsun. Kafir mi oldun? Dine aykırı bir iş mi yaptın? İşi böyle anlamak, dini gerilik ameli kılmaktır. Ve bu yobazlık. İslam'ın mantığına aykırıdır. Peygamber buyuruyor ki men isteva yevmen fehuve mağbunun. Kimin iki günü birbirine eşit geçiyorsa o ziyandadır. Bakın size yaşadığım bir vakayı söyleyeyim. Gurbetten <coughs> Suud'a hac için gittim. 80'li senelerde. Medine'de 5 tane Türk, üstelik Türk, bir lokanta açmışlar. O lokantaya gittim. Kebap söyledim. Çatal kaşık getirmedi. Dedim ki arkadaş, çatal ver. Elle yemek sünnettir dedi. Dedim ki ellerim temiz değil. Suyun akıyor mu? Maalesef dedi. Şimdi benim elim temiz değil. Senin çatalın kaşığın yok. Ben bunu mecbur elle yiyeceğim. Böyle şey olur mu dedim. Dedi ki başlarında bir mühendis vardı. Neydi adı? O abi diyor ki dedi, Medine'nin kiri pası şifadır. Ona benden selam söyle dedim. Peygamber el nezafetü nisful iman. <coughs> Temizlik imanın yarısıdır. El nezafetü minel iman. Temizlik imandandır. Sözünü de peygamber bu Medine'de söyledi. Var mı kiri pası şifadır diye bir şey? Peygamberin kürdan gibi ete batırıp yediğine dair de rivayet var. Biz böyle inanıyoruz dedi. Dedim ki birkaç gün sonra Mekke'ye gideceğiz. Sen deveye bineceksin, arabaya bineceksin. Tabii arabaya bineceğim. Olur mu dedim, peygamber deveyle gitmişti. Sen arabaya binersen peygambere aykırı hareket etmiş olacaksın. Cevap vermedi, kızdı gitti. Peki arabayı, deve gene var, niye deveye binmiyorsun? Çünkü arabayı men eden bir şey yok.
Yani temizliğe riayet çatalla oluyorsa, yani peygamber bugün olsaydı uçağa binmez miydi ya? Deveyle mi giderdi? Allah aşkına bu dini böyle anlamak, gerilik amili kılmak, düşmanın işine yarar. Bu kravatı şekilde bir taassubum olmadığını Kemalistlere göstermek için, sizin de yaptığınız doğru bir iş olsa kabul ederim. Sizden geldi diye reddetmem. Benim muayyen prensibim var. İslami prensiple ölçerim. Mahsur olmayan şeyi yaparım. Ceket giymemde mahsur yok. Bunu giymemde de mahsur yok. Kimse bundan dolayı bana Hristiyan oldun demiyor. O halde kravatı da takarım. Bunun bir faydası daha var. Dar kafalıları kaçırır. Münakaşadan kurtulursun. Ben bu dar kafalıları, anlayışsız insanlardan bizarım. Onları kaçırmak için bir silahım daha var, sigara. Laf anlamaz birini gördüm mü bir sigara yakıyorum. Oo, zannediyor ki bu Kadir Mısıroğlu uçuyor, kaçıyor zannediyordum. Meğer ya sigara içiyor. Cinayet işlemiş gibi görüyor beni. Kurtuluyorum bir kalp kırmaktan. Halbuki Şafii'de bu mubahtır. Tefsir okurken Şafii alimleri içer. Ama bizim öyle adamlarımız var ki sigara içmek cinayet işlemek. Öyle adamlar benden uzak dursun diye o cinayet telakkisi yüzünden ben sigarayı daha çok içiyorum. Size tavsiye etmem. Ben hapishane arkadaşım, hapiste alıştım. Ama bir tek faydası var, anlayışsız adamları benden uzaklaştırıyor. Yoksa beni uçuran, kaçıran, rüyada gören, bilmem ne yapan, ben bazı müteşeyyihler gibi olsam keramet ısrarından geçilmez sabahtan akşama kadar. Şu kalabalığın bile onda biri kendisine iltifat eden ya liderim diyor, ya şeyhim diyor, ya şeyhül meşayihim diyor. Aşağıda göstereyim size, bir üniversite talebesi. Yeni Dünya Partisi Genel Başkanı. Kartı var aşağıda, beni ziyarete geldi. Yeni Dünya Partisi Genel Başkanı. Adam üniversitede talebe.
Melamilik diye dinde bir şey var, biliyor musun? Melamiler insanların nefretini celbetmeye uğraşır. Çünkü her muhabbet nefse yemdir. Sen ne kadar insan beğenirse, alkışlarsa senin nefsin ondan kuvvet alır. İçinde bülbüller ötmeye başlar. Aa, ben de bir adam oldum bak, etrafımda bu kadar adam var. Nimeti sahibine rica et. Allah müsaade etmeseydi ben şimdi burada olmazdım. Toprak altında olurdum. Ben 4 suikast geçirmiş bir adamım. Övünmek için söylemiyorum. Çoktan üstümde ağaç bitmiş olurdu. Allah'ın izniyle buradayım. Nimetin sahibi odur. Ben bir kavalım. Kader beni çalıyor. Onun için siz nameye itibar edin, bana değil. Bana itibar benim için tehlikelidir. Nefis kabarır. Onun için melami-i meşrep olma vardır tasavvufta. Adam bir Ramazan günü kasten niyet etmez. Sokağa çıkar, sigara içer. Bak zındığa oruç tutmuyor desinler, kaçsınlar ondan. Bunda ne fayda sağlar? Bunda ibadete fazla düşkünlük olmak şansı olur. İnsanların itibar ettiği adamın şahsi hayatı bile olmaz. Ben bunu televizyon yüzünden sokakta görüyorum. Arabadan inip 10 metre bir yere gitsem 40 kişi yolumu kesiyor. Yani ben sıradan bir insan gibi yaşayamıyorum. Niye? İtibardan. Bu itibarın bana zararı var. Hem ruhen hem de fiilen. Çünkü devamlı objektif altındasın. İnsansın, bir şey yanılsan yapsan ayyuka çıkar. Tarassut altındasın. Meşayihten bazıları bolca ibadet yapacak vakit bulmak için insanları kaçırırlar. Başına toplamak eğer o vazife verildiyse. Rahmetullahi aleyh Dede Paşa derdi ki, biz terbiyesi bize verilene ders veririz. Terbiyesi bana ait olan gelip müracaat ederse ona ders veririm, ondan uğraşırım. Terbiyesi bana verilmemiş olanla uğraşmam. Ama bir heveskar geldi, burnunu kaçırır adam.
Melamiliği mantığını düşünürseniz, işte bazı insanlar için muhabbetten, insanların, nasın iltifatından korkarak ondan uzak durmak gibi bir sebepledir. Varsın kravattan dolayı, sigaradan dolayı benden uzak duranlar olsun. Ben onları bu kusurlarından dolayı hoş görüyorum ama yanıma gelip de benim canımı sıkmasalar daha iyi olur. Çünkü fuzuli münakaşa oluyor. Öyle şeyler anlatırım ki size aklınız durur yani. Bu olur mu? Bu olur mu? İlk defa yüzünü gördüğüm adam, tanımadığım adam bana öyle bir teklifte bulunuyor ki bir insan tanıdığına bunu zor teklif eder. Bir tek misal vereyim size. 50'den fazla adam geldi bana aday adayım. Hepsi de Tayyip Bey'e söylememi istiyor. Bu seçilsin diye. Ya adama demezler mi sen partinin başkanı mısın ya, ne karışıyorsun bu kadar? Bunu hiç tanımadığım bu 50 kişinin en az 30'unu Bismillah'ı ilk defa gördüm. Ama bir merhabam olan adamı yanına alıyor geliyor, bu şöyle iyidir, böyle iyidir. Anadolu'dan gelen mi ararsın, İstanbul'dan gelen, ben bırakacağım işimi, adam milletvekili olacak diye uğraşacağım, onu tezkiye edeceğim. Peki sen çürüksen, beni aldatıyorsan, bir insana böyle bir teklif bulunmak için yakinen tanımak mecburiyetini bile kabul etmiyor. Bundan 15 gün evvel bir misal daha vereyim de kapatayım, anlayın ne zor, yani neden bu tavrı aldığımı. Adam benden hususi bir şey konuşmak istiyor. Namaz kıldığım odaya geldi. Söyle kardeş, bir şey danışacaksın. Biz Suriye'de harp ediyoruz. Hükümet bize kafi silah vermiyor. Sen Tayyip Bey'e söylersen bize kafi silah ver. Ya sen kimsin? Kimsin sen, tanımıyorum. İlk defa görüyorum. Bismillah'i. Daha evvel yüzünü gördüğüm yok. Benden silah işi konuşacak. Herife bak. Bu adam namuslu adamdır. Bunu anlattım. MİTçi bir arkadaşa geldi. Ey gidi Kadir abi dedi. Ne silahlar verdik, satanı mı ararsın, düşmana kaptıranı mı ararsın? Bir de bak, hiç tanımadığına verecek, ben de buna vasıta olacağım.
Sen kimsin? Eşkıya mısın? Evliya mısın? Ondan cinayet mi işleyeceksin? Benden bir hukukun mu var mı da sana güveneceğim de. Herif geliyor birader. Bunun gibi her hafta birçok vakayla karşı karşıyayım. Onun için aşırı muhabbete uzak duruyorum. Kimseden beklemiyorum, kimse de bana göstermez. Sözüm doğruysa al, huzma safa dama keder derler eskiler. Yarayanı al, yaramayanı bırak, bana kalsın. Ben malımdan razıyım.